Merhabalar, ben Profesör Doktor Esra Akın. Bugün sizlere etik kavramından bahsedeceğim. Aslında antik çağdan günümüze değin gelmiş olan etik kavramı özellikle son yıllarda toplumlar üzerinde daha da anlamlılık bulmakta. Etiğin ne olduğu, neden anlamlı olduğu üzerine düşünülmekte ve çokça özellikle olumsuz olaylarda, olgularda dile getirilmekte. Etik, mutlak iyi nedir? Mutlak doğru nedir? İyi ve doğru ne ile olanaklıdır? İyiliğe ve doğruluğa yönelmenin temeli nedir? Yanlıştan ve kötüden nasıl uzak durulur? Yanlış ve kötünün içerisinde olmamak adına hangi etik ilke ve değerlere sahip olunması gerekir? Tam da bu noktada bunları inceleyen felsefenin bir alt disiplinidir. Yaşamlarımız özelinde anlamlılığını koruyan etik aslında uluslararası düzeyde de birçok noktada karşımıza çıkmaktadır. Dünyada etik olabilirlik mümkün mü sorusuyla çoğu zaman dillendirilen kavram, özünde ilke ve değerlerin toplumların değerler öğretiminde benimsetilmesiyle anlamlı bulunacağı yönünde paylaşımlara açıktır.